Beni kimse yenemeyecek. Bu iş artık bitecek. Kerem abi başka bir yolu olmalı. Allah. Oh. Lanet olsun, buraya girmez olaydım. Lanet olsun. Nasıl yok ya? Bu kim lan? Sen kimsin? Ne diyorsun lan sen? Nasıl askerler peşimizde olamaz. Kerem abi. Allah belanı versin. Dalga mı geçiyorsun benimle? Adamlar tank çekiyor. Lan hayatımda ilk defa helikopter sürüyorum. Hayır. Lanet olsun, olamaz. Oh. O adam kimse onun Allah belasını versin. Lan ben kendimi zaten değiştirecektim. Lan ben zaten kendimi değiştirecektim. Artık hem kurtulma hem de yapmak zamanı geldi. Ve artık Mahmut değişti. Geberin lan.